Ege Denizi bir kez daha göçmen faciasıyla gündemde. Dramın yaşandığı yer bu kez Ayvalık ve Dikili sahilleriydi. T R T muhabiri Hasan Erel cesetlerin kıyıya vurduğu Altınova sahilinde şu anda. Yanında konuklarıyla birlikte bizi bekliyor. Hemen dönelim kendisine. Hasan Erel.
Şu anda Balıkesir'in Ayvalık ilçesine bağlı Altınova sahilindeyiz. Dün bu plaj, bu sahil onlarca sığınmacının cansız bedenleriyle doluydu. Ve şu anda bile onlardan geri kalanlar e, bu sahilin kıyılarında hala duruyor. Burada bir çocuk e, montu var. Burada diğer giysiler var ve en önemlisi burada e, can yelekleri var. Bunun, bu can yeleklerini görüyorsunuz ya, bunların içinden süngerleri çıkmış. Bunların hepsi merdiven altına yapılmış yelekler ve e, sığınmacıların şu gördüğünüz hava koşullarında, şu sahilde gördüğünüz dalgalı fırtınalı hava koşullarında bot, lastik botlarla çıktığı bu yol, ölüm yolculuğunda giydiği yelekler ve bu can yelekleri de onlardan, e, onların cansız bedenlerinden burada sahilde unutulmuş, bırakılmış yelekler. Evet, gerçekten acı bir olaydı. otuz altı sığınmacı dün sabah e, ölmüştü, canını vermişti bu sahillerde. Bu konuyu irdelemek için yanımızda konuklarımız var. Ben onları yanıma almak istiyorum. Şöyle sağıma gelirseniz lütfen. Evet, siz de Ayselin Hanım. Evet, ben e, Pırıl Hanım'la başlayayım. Pırıl Erçoban, kendisi Mültecilerle Dayanışma Derneği İdari Koordinatörü. Evet, işte buradayız. Aslında ılık bir gün bugün, soğuk bir gün de değil ama ne kadar sert bir hava olduğunu görüyoruz. Ne kadar fırtınalı bir hava olduğunu görüyoruz. Neden kışın çıkıyorlar artık? Eskiden kışın çıkmıyorlardı sığınmacılar.
Evet, iki sene öncesine kadar kışın çıkmıyorlardı. Geçen sene biraz vardı. Bu sene daha da arttı. Çünkü artık son şans olarak e, düşünüyorlar e, bizim gözlem, gözlemlerimize göre. Eğer şimdi olmazsa hiçbir zaman diye. Çünkü o Avrupa'nın, hani Avrupa Kalesi'nin duvarları, e, surları her geçen gün yükseliyor ve e, bu şansı değerlendirmezlerse, şimdi gitmezlerse hiçbir zaman gidemeyeceklerini düşünüyorlar. Ee, onun için herhalde yani e, son bir e, hamle, e, son bir e, şans denemeyle de bu havada, e, bu rüzgarda, bu dalgalı denizde e, adeta hani hayatlarını e, hiçe sayarak bir son umut olarak e, sarılıyorlar buna.
Yani kışın şu şartlarında bile göze alıyorlar diyorsunuz.
Evet.
Ölümü göze alıyorlar Avrupa'ya gitmek için.
Yani her gün aşağı yukarı hem tekne kazası hem hani sahil güvenliğin, jandarmanın e, web sitelerinden izlediğimiz e, yakalama e, olaylarından kışında e, yani biraz e, belki hafifledi yaza göre, sonbahara göre ama e, yine de e, son sürat devam ediyor diyebiliriz bu geçişler.
Evet, çünkü dün burada e, cansız yatanlar arasında çocuklar, hamile kadınlar vardı, erkekler vardı. otuz altı kişi dile kolay bir kere de can verdi. Evet, peki burada ben e, Ayselin Yıldız'a dönmek istiyorum. Kendisi Yaşar Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümünde aynı zamanda bu konuda çalışmaları var. Sığınmacılarla ilgili özel olarak. Şunu merak ediyorum. Avrupa neden bu kadar sessiz? Avrupa neden bu kadar duyarsız? Burada Aylan bebekle böyle dünyada bir şey yaratılmıştı, bir oluşmuştu, bir e, büyük bir trajik e, görüntü oluşmuştu. Ama ona rağmen Avrupa e, Pırıl'ın da dediği gibi kapıları kapatmaya çalışıyor sürekli olarak ve risk faktörünü de artırıyor.
Evet, e, maalesef e, Aylan bebeğin e, hepimizin içine yakan görüntüsü e, uluslararası toplumun gündemine bu konuyu biraz olsun taşıdı ama e, acı olan şöyle bir şey var ki bu konu artık neredeyse normalleşmeye başlama aşamasına geldi. Yani biz bu görüntüleri daha çok sık görüyoruz. Daha da sık görmeye devam edecek gibi görünüyor. E, sığınmacılara e, bu sığınma hakkını güvenli yollardan e, temin etmediği müddetçe sadece Avrupa değil tüm e, uluslararası toplum, gelişmiş e, ülkeler bu yolu kapadığı müddetçe biz bu sorunu, bu insanlık dramını, sorun da demeyelim, bu insanlık dramını e, artacak düzeyde e, ne yazık ki sanırım e, yaşamaya devam edeceğiz. E, aslında çözüm e, çok da zor değil. Yani uluslararası toplum konuya bakış açısı Avrupa'nın da hani daha çok e, biz bunu e, bu sorumluluğu paylaşmaktan öte nasıl öteleyebiliriz? Bunu sınırdaki ülkelere nasıl öteleyebiliriz? Bunu nasıl e, sığınmacılar yeter ki bu topraklara, yani Avrupa'ya ulaşmasınlar ama bir şekilde güvenli diğer ülkelerde e, kalsınlar yaklaşımı e, maalesef bizi çözümden uzaklaştırıyor. Aslında bir güvenli sığınma yolunu açmak, iki insani tahliye, insani vizeler e, çıkarabilmek e, ve en önemlisi de e, eşit bir dağılımla sığınmacı ve mültecilerin e, uluslararası toplum tarafından sahiplenilmesi. Hani bunların üzerine biraz daha eğilirsek e, belki biraz daha çözüme katkı sağlayabiliriz. Ama maalesef insani boyutunu bir kenara bırakıp bu işin maliyet boyutunu tartışır duruma gelmiş olmakta gerçekten çok acı.
Evet, gerçekten çok acı. Görüyoruz yani buradaki fırtınalı havayı ve bunun e, kışın olması ne kadar e, vahim bir durum, ne kadar tehlikeli bir durum. Dün de zaten bunun acı bir örneği tekrar yaşandı ve bunlar artık sürekli aldığımız haberler haline geldi. Evet, e, Balıkesir'in Ayvalık ilçesindeki Altınova sahilindeyiz. Bu sahil yazın güzel bir plajdı ama bugün artık ölüm sahili olarak anılabiliyor. Evet, e, söz tekrar Ankara'da.
Hasan Erel o e, dramın yaşandığı noktalardan birindeydi, Altınova'daydı. Konuklarıyla birlikte değerlendirdi.